Herkese merhaba. Balıkesir Üniversitesi Radyo İletişim Topluluğu BAUN Podcast ekibi olarak bugün yanımızda Balıkesir Genç İş İnsanları Derneği Başkanı Sayın Mert Kurşun'la birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş bulduk, iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Çok teşekkür ederiz. Bugün bagiad nedir, amaçları, hedefleri, faydaları nelerdir? Bu gibi konularla ilgili merak ettiğimiz sorular var size sormak istediğimiz.
Tabii ki, hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrardan. O zaman ilk sorumla başlamak istiyorum. Mert Kurşun kimdir, ne iş yapar? Bize birazcık kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, ben 1995 Balıkesir doğumluyum. Bir aile şirketimiz var. Burada inşaat, turizm, otelcilik, yenilenebilir enerji ve yapı malzemeleri toptan perakende satışı alanlarında faaliyet gösteriyoruz. Şu an güncel yeni bir sektörümüz daha var. Bu da girişimcilik üzerine. Orada da faaliyetlerimiz devam ediyor. Ben 3. kuşak temsilcisiyim şirketimizin. 1966'dan beri hizmet vermeye devam ediyoruz. Yönetim kurulu üyesiyim. Bu dönemde de birlikte güzel işler yapmaya çalışıyoruz.
İnşallah istediğiniz gibi güzel işlere, güzel projelere imza atarsınız.
Sağ olun.
İkinci sorum da bagiad nedir, temel amaçları, hedefleri nelerdir? Bize birazcık BAGİAD'ı açar mısınız? Neler yaptığından bahsedebilir misiniz?
Tabii ben öncelikle BAGİAD'ın tarihinden, başlangıcından başlamak isterim. bagiad 1992 yılında Balıkesir'de kurulan bir dernek. Şu an bölgenin en önemli STK'larından bir tanesi. 1992 yılında kurulduğu halinden açıkçası oldukça yol kat etmiş bir durumda. Şu an 33 yıllık bir serüvenden bahsediyoruz. Biz şu an 16. yönetim kuruluyuz. Bundan önceki ekiplerin hepsine de teşekkür ediyoruz ayrıca. Bugüne kadarki tüm emek veren herkese. BAGİAD'da şu an 200'ün üzerinde üyemizle yaklaşık 15.000 kişi istihdam sağlayan bir portföyümüz var, üye portföyümüz var. Biz sosyal bir dernek olarak anılmak istiyoruz. Bunun yanında da açıkçası üyelerimize çeşitli faydalar sağlamaya çalışıyoruz. Ne anlamda? Ticari olabilir, yine çeşitli sosyal aktivitelerimizle birlikteliğimizi, birlik beraberliğimizi güçlendirmeye yönelik faaliyetlerimiz var. Temsil yetkisi güçlü bir derneğiz. Şu an Ticaret Odası Yönetim Kurulu'nda, Sanayi Odası Yönetim Kurulu'nda ve ilgili odaların meclislerinde %50'nin üzerinde bir bagiad üyesi temsiliyetimiz var. Çok çeşitli tüm partilerimizden Büyükşehir Başkanlığı, burada yine bir önceki Büyükşehir Başkanımız üyemiz de, hatta burada yönetimde de görev aldı kendisi. Yine çeşitli vekillerimiz gibi çok güçlü bir temsiliyetimiz var. Biz de buna hakikaten gittiğimiz her yerde gururla da söylüyoruz. Birlik beraberliği sağlamak adına biz faaliyetlerimize devam ediyoruz. Bu açıkçası her şekilde faaliyetten bahsedebiliriz. Örneğin geçtiğimiz hafta bir masa tenisi turnuvası düzenlemiştik. Şimdi yine bu hafta bir ekonomist konuşmacılı bir yemekli toplantımız var. 2 hafta sonra bir Dubai gezimiz var. Orada Gulfood gıda fuarını ziyaret edeceğiz. Gibi hem çeşitli sektörleri içeren hem de tüm üyelerimizi ilgilendirebilecek çok çeşitli faaliyetlerle yolumuza devam ediyoruz.
Ben zaten derneğinize bakmıştım, araştırmıştım, biliyorum aslında birkaç yaptığınız projeyi. Özellikle dediğiniz gibi sosyal bir dernek olması çok güzel bir şey. Üyelerin hep iç içe olması, birlikte olması, sosyal aktivitelerde bulunması, birbirlerini tanıması bence çok güzel, çok hoş bir şey. Yani o yüzden de tebrik ediyorum size ayrıca. 33 yıllık büyük bir dernek zaten. Diğer soruma geçmek istiyorum. Sizin bu derneğe dahil olma süreciniz nasıl başladı? Hangi noktada bu derneğe dahil olma isteğiniz başladı daha doğrusu?
Açıkçası ben üniversiteden şehrimize döndüğümde ve ticaret hayatına atıldığımda tabii şehir dışında okudum. İstanbul'da ben okudum üniversiteyi. Oradan döndüğünde insan bir anda böyle bir farklı bir yere düşmüş hissi oluşuyor. Ki özellikle çocukluk arkadaşlarımın da birçoğunun şehir dışında yaşamaya, okumaya devam etmesi, çalışmaya başlaması burada biraz sosyalleşme ihtiyacını doğurdu. Aynı zamanda ticaretime fayda sağlayabileceğini de düşündüğüm için BAGİAD'a ilk adımı attım. Ben Rahmi Kula Başkanımız zamanında BAGİAD'a üye olmak için ilk adım attım. O sırada bir genel kurulumuz vardı. Emrah Bilcanlı zamanında da üyelik işlemlerim tamamlandı. Sonra yine Emrah Başkan'ın ikinci dönemi olan bizim 15. dönem yönetim kurulu dediğimiz dönemimizde yönetim kuruluna üye oldum ve burada sosyal faaliyetler temsilcisi olarak dernek içinde aktif şekilde görev almaya başladım. Bu süreçte tabii elimden geldiğince tüm faaliyetlere katılmaya gayret gösterdim. Tabii düzenleyen olarak da biraz katılmak önemli <laughs> oluyor.
Evet.
Sonrasında da Yine kendim faydalanmak üzere aslında çeşitli yeni şeyler denemeye başladık. Burada tabii temel gaye her zaman ben neden yararlanırım, ben nereden fayda görürüm şeklinde başlayan aslında sorular tüm üyelere yansıyan cevaplar halinde kendisini göstermeye başlıyor. Devamında da 16. dönemde nasip oldu diyelim. Başkanlığa adaylığımı koydum ve zaten tek aday olarak da seçim dönemini tamamladık. Ve 16. dönemde de yönetim kurulundaki arkadaşlarımın büyük çabasıyla güzel bir dönem geçirdiğimize inanıyorum.
Teşekkür ederim. Peki BAGİAD üyelerinin sektörel bazda dağılımları nasıl?
BAGİAD üyelerimiz biraz önce de söylediğim gibi şu an 200'ün üzerinde üyemiz var. Sektörel olarak baktığımızda hizmet, imalat, inşaat, tarım ve hayvancılık başta olmak üzere çok çeşitli sektörlere dağılmış durumdayız. Yani aklınıza gelebilecek açıkçası her sektörden üyemiz var. Buna lojistik, enerji, akaryakıt gibi gibi çok çeşitlendirebiliriz. Ama aşağı yukarı üye portföyümüzün %50'sini biraz önce saydığım imalat, inşaat, hayvancılık ve hizmet kapsıyor.
Teşekkür ederim. Peki şu an soracağım soru biz gençleri kapsayan bir soru. Türkiye'de genç iş insanı olmanın zorlukları nelerdir?
Türkiye'de genç, yaşlı her şekilde iş insanı olmanın belli başlı zorlukları var. Bunlar yadsınamaz gerçekler. Yani tabii bizim ekonomimizin biraz kırılgan olması burada en önemli etkenlerden bir tanesi. Devamlı bir dalgalı deniz durumu var.
Evet.
Düz denizde herkes kaptandır, işte dalgalı denizde anekdotundan yola çıkarak sürekli bir dalgalı denizde kaptan olmak da gerçekten zor ve biz bu Türkiye'de bunu düzenli olarak da yaşıyoruz tüm iş insanları olarak. Fakat çözüm odaklı hareketlerimiz, birlik beraberliğimiz bizi aslında bu yolda güçlü kılıyor. Ve bana göre bu şekilde aslında bazı şeylerin üstesinden gelebiliyoruz. Bunu hiçbir zaman bırakmamamız gerektiğine inanıyorum. Bu şekilde devam edersek de güzel günlerin de yakın olduğunu düşünüyorum. Ama temeldeki problemlerimiz nedir dersek genel olarak gerçekten bu dalgalı ekonomi, Enflasyon baskısı ve çeşitli jeopolitik problemler de bizim ana problemlerimizin başında geliyor şu an itibariyle. Aynı şekilde biraz daha spesifik olarak konuşursak da şu an ciddi bir kalifiye iş gücü de denilebilir bunun adına ama çok sorunlu bir süreçten geçiyoruz bu anlamda. İş arayan da çok, işçi arayan da çok fakat kimse birbirini bulamıyor. Bunun da çözüme kavuşması tabii bizler için faydalı olacaktır.
Diğer bir sorum da, üniversite sanayi işbirliklerinin öneminin farkındayız bizler. BAGİAD olarak üniversite sanayi işbirlikleriyle birlikte gerçekleştirdiğiniz projeleriniz nelerdir? Ve önümüzdeki yıllarda gerçekleştirmeyi düşündüğünüz projeleriniz var mıdır? Varsa bu projeler nelerdir? Bize birazcık bahseder misiniz?
Tabii ki bagiad olarak biz projeci bir derneğiz. Fonları takip ediyor, çıkan yeni fonları değerlendiriyor, projeler yazıyor ve bu projeler üzerinden açıkçası sosyal sorumluluklarımızı yerine getirmeye gayret ediyoruz. Bu anlamda bitirdiğimiz projelerimiz de var. Şu an hali hazırda devam eden Gelecek Sensin Gelişim Programı isimli bir projemiz var. Bu aslında tam da söylediğinizin bir cevabı. Üniversiteyle, üniversitedeki topluluklarımızla birlikte geliştirdiğimiz bir proje. Burada sivil toplum, sanayi ve üniversiteyi bir araya getirdik. Bu anlamda çeşitli yalın üretim, katya eğitimlerimiz var. Proje yazmayı gençlerimize öğretmeye çalışıyoruz. Bunun haricinde sanayiden anlaşmalı firmalarımızla öğrencilerimizi oralara yerleştirip, sanayinin içine yerleştirip burada Ar-Ge ekipleri kurup hem onların faydalanmasını hem de firmalarında bir fayda sağlamasını çalışıyoruz. Bugüne kadar da başarılı bir şekilde devam ediyor. Şu an proje ikinci ayında. Önümüzdeki Nisan ayında tamamlamayı düşünüyoruz projemizi. Bunun haricinde yine bu tarz etkinliklerimiz zaten devam edecek. Yani etkinlik derken şunları kastediyorum. Hem bu tarz projelerimiz hem de kendi inisiyatifimizde geliştirdiğimiz faaliyetler, fuar katılımlarımız olabilir burada. Çeşitli proje yazma eğitimleri düzenliyoruz. Yine kendi dernek olarak gerçekleştirdiğimiz işlerden bahsediyorum. Ve tabii ki yine fonları da takip etmeye devam edeceğiz. Ve bu projeler umuyoruz ki sürekli bir şekilde devam edecek. Onun haricinde açıkçası hem dernek olarak hem de biraz burada bir iş dünyasının temsilcisi olarak da konuşmak gerekirse biraz önce Türkiye'deki iş insanı olma sorunundan da bahsederken aslında oraya da biraz parmak bastığımı düşünüyorum.
Bu anlamda sanayi ve üniversitenin işbirliğinin de son derece önemli olduğunu ve bu anlamda herkesin elini taşın altına koyması gerektiğini düşünüyorum. Burada iş gücünü geliştirmemiz lazım. Kalifikasyon sağlamamız ve bu anlamda hakikaten bizim de bu işe müdahil olmamız lazım. Biz de bagiad olarak elimizden ne geliyorsa her zaman yapmaya devam edeceğiz.
Teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını dilerim proje olarak, etkinlik olarak.
Sağ olun, teşekkürler.
Sormak istediğim son soru, derneğinizde bulunan genç iş insanlara yönelik yaptığınız desteklerin yanı sıra üyelerinizin beraber yaptığınız projeler ve etkinlikler nelerdir?
Beraber yaptığımız projeler ve etkinlikler aslında yine biraz önce de bahsettiğim şeyler. Burada biz öncelikli olarak sosyal dernek olmayı her zaman önemsiyoruz. Çünkü sosyal olmadan ticaretin de gelişeceğine çok inanmıyoruz diyebilirim. İnsanlar bir araya gelecek ki bu birlik beraberlik sağlansın. Aynı masalara oturulacak, aynı otobüslere de yolculuk edilecek ki bu sohbetler gerçekleşsin ve buradan çok çeşitli işler türesin. Tabii bunun haricinde de bizim kendi inisiyatifimizle yaptığımız şeyler de var. Şu an geliştirme aşamasında olduğumuz çeşitli projelerimiz var. Bunlardan birkaç tanesinden bahsedeyim. bagiad olarak biz bagiad birlikte güçlü dedik. Şimdi bir internet sitemizi güncelledik bu dönemimizde. Bir bagiad portal oluşturduk. Bagiad portalda üyelerimiz satın alma taleplerinden ve üyelere özel yaptıkları kampanyalardan diğer üyelerimizi bilgi sahibi yapabiliyor. Bununla ilgili de Ticareti Geliştirme Komisyonumuz görev alıyorlar. Burada firmalara tek tek gidip kişilerin bu portala kendileri bu kampanyaları yüklemesini beklemeden biz gidip onlara diyoruz ki üyelerimize özel nasıl bir kampanya yapabiliriz, nasıl bir indirim sağlayabiliriz ve bu şekilde hem diğer üyelerimizi faydalandırmaya çalışıyoruz hem de açıkçası bir birlik beraberlik sağlayarak ticaretimizi güçlendirmeye çalışıyoruz. Yine bunun haricinde de çeşitli Venture Lab adında bir oluşumumuz var. Bu Venture Lab'de Balıkesir'deki girişimcilik ekosistemini güçlendirmeye çalışacağız. Hatta daha doğrusu biraz daha oluşturmaya çalışacağız da diyebiliriz. Bu anlamda çalışmalarımıza başladık. Yine ilerleyen zamanlarda bir bagiad Melek Yatırım Ağı üzerine çalışmalarımız var.
Bununla ilgili de işin hukuki sürecini başlattık. Yakın zamanda bir sonuç almayı hedefliyoruz. Genel olarak açıkçası sektörlerden bağımsız olarak, yani geleneksel sektörlerin geldiği noktada açıkçası biraz kazançlar düştü. Rekabet koşulları değişti ve birçok iş insanımız da bu anlamda yakınıyor bu durumdan. Biz bu işle ilgili neler yapabiliriz diye düşündüğümüzde de günceli takip etmek, gündemi takip etmek, girişimcilik, yatırımcı olmak her zaman bize bu anlamlarda avantaj sağlayacaktır diye düşünüyorum. Biz de bununla ilgili çalışmaya başladık. Tüm üyelerimizi de bu konudan faydalandıracağız.
Teşekkür ederim. Kapanış için sormak istediğim son soru da biz gençlere, genç iş insanlarına, girişimcilere vermek isteyeceğiniz tavsiyeler nelerdir iş dünyası hakkında?
Şöyle, ben de kendimi bir genç olarak görüyorum. Bunu hem tüm gençlerimize hem de kendime de bu tavsiyeleri vereceğim açıkçası. Gençlerimiz bir kere öncelikle girişimcilik ruhunu anlaması lazım. Bu girişimcilik derken aklımıza ilk gelen her zaman yeni bir iş geliştirme, kendi işimizi geliştirme olarak görüyoruz. Fakat bu aslında biraz yanlış yere çekiliyor diye düşünüyorum. Tabii ki de kelimenin ilk anlamıyla girişimcilik budur. Fakat kendi işimizin de girişimcisi olmak aslında yaptığımız tüm işler için geçerli. Bir ön muhasebe personeli de girişimci olabilir. Herhangi bir işte çalışan herhangi biri de bir girişimci olabilir. Yaptığımız işi en iyisini yapmak, standartların dışına çıkmak aslında bir girişimciliktir. Bu anlamda da bir firmada çalışan bir kişi veya kendi işini yapmaya çalışan kişi aslında öne çıkmak istiyorsa ama çalıştığı firmada, ama sektöründe, ama o sırada piyasa koşullarında öne çıkmak isteyen bu girişimcilik ruhunu öncelikle kendi bir benimsemesi lazım. Benim bir numaralı tavsiyem bu olabilir. Ayrıca öne çıkmak istiyorsak ne yapacağız? Pazarlamanın dinamiklerini iyi anlayacağız. Çünkü bu hayat bir pazarlama. Şu an bu podcast'i yaparken bile biz aslında kendimizi pazarlıyoruz bir yerde. Ve bu bütün hayatımız boyunca, bütün iş dünyası boyunca da böyle olmaya devam edecek. Burada da aslında bazı olguların iyi anlaşılması lazım. Pazarlama illa bir ürünü alıp satış pazarlamaya sunmak değil. Aslında tüm iş dünyası bir pazarlamadır. Şu örneği çok duyarız. İşte bu firmada bu işi, bu işi, bu işi hepsini ben yapıyorum. En çok ben çalışıyorum fakat terfiyi bu kişi aldı gibi. Bu aslında tam olarak onun daha az çalıştığını, çalışmadığını değil, kendisini daha iyi pazarladığının bir örneğidir. Bunu da tavsiye olarak söyleyebilirim. Tabii pazarlama için de ne yapılması lazım? İletişim becerilerimizi güçlendirmemiz lazım.
Burada da kitap okumamız, podcast dinlememiz, Türkçe'ye çalışmamız, diğer yabancı dillere çalışmamız, bu iletişimimizi güçlendirmemiz lazım. Bunu da bir örnek olarak, bir tavsiye olarak söyleyebilirim. Daha da genç olarak bahsetmem gerekirse bir MYO öğrencisi, üniversite öğrencisi için kendi eğitiminin dışında eğitimler almasını ben tavsiye ediyorum. Standart eğitime bağlı kalmadan farklı akademi eğitimleri olabilir. Bizim projemiz gibi projelerimize katılabilirler. Freelance proje yazabilirler. Çok çeşitli kendi girişimcilerini de deneyebilirler. Farklı KOSGEB'den destekler var. Bu tarz şeyler takip edilip kendi işin daha öğrenciyken kendi işini başaran çok benim de bildiğim birçok örnek var. Başarılı örnekler. Onlardan feyz alıp kendi işlerini de deneyebilirler. Bu iş, girişim başarısız dahi olsa oradaki tecrübeler bu kadar genç yaşta hayatı boyunca her zaman onu başarılı olma yolunda götürecektir. Ben ona eminim. O yüzden korkmadan her zaman o girişimci ruhu yaşatarak devam etmelerini öneriyorum. Onun haricinde zamanı verimli kullanmak. Burada benim kendime de büyük bir tavsiyem. Zamanımızı verimli kullanmamız lazım. Zamanı verimli kullanmak her işi acele yapmak değildir. Biraz maalesef gelinen noktada teknolojinin de gelişmesiyle bu anlamda bazı problemlerimiz var. Zamanı verimli kullanmayı hızlı yaşamak gibi algılıyoruz. Fakat bu hızlı yaşamak bize sonu gelmeyen bir tüketim problemi oluşturuyor. İçerik tüketimi, farklı şekilde tüketimler ve bu bitmek bilmeyen bir döngüde aslında bizim zamanımızı verimli kullanmamızı engelliyor. Çünkü işte görülecek bu kadar çok içerik varken kimin kitap okumaya vakti var gibi bir sonuç ortaya çıkıyor ama buradan biraz kendimizi kurtarıp aslında işimizin vakti ayrı, kitabımızın vakti ayrı, eğlenceye ayırdığımız vakit ayrı, ailemize ayırdığımız vakit ayrı bir plan çerçevesinde yaşayabilirsek çok daha verim alabiliriz diye düşünüyorum. Genel olarak tavsiyelerim bu şekilde. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Verdiğiniz tavsiyeler için bizi kırmayıp davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Asıl benim için de yeni bir deneyim oldu. Bu anlamda da Balıkesir Üniversitesi Radyo İletişim Topluluğu BAUN Podcast ekibine de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.